Bir mağarada Hızır İlyas aleyhisselamla karşılaştım diyor. Onlara hadis sordum. Dediler ki مَا مِن müminin salli ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Kim sallallahu ala seyyidina Muhammed diye salavat okursa illa bu sıra bir kalbu kalbine basiret ve feraset verilir ve nevverullahu teala Allah kalbini nur eder diyor. Bu hadis-i şerifi rivayet ettiler. Ondan sonra diğer yine bir hadis-i şerifte buyuruyor. Düşmanları İşmevil aleyhisselam, Beni İsrail'in peygamberlerinden Allah onu düşmanlarına galip etti. Kur'an-ı Kerim'de de Bekara suresinde ismi geçmez, bahsi geçer. Elem tera ilel mele'i min beni İsrail'e min ba'di Musa sayfası İşmevil aleyhisselam'dan bahsediyor. Mealde de yazdık, tefsirde de yazdık. Ruhul Furkan'da okursunuz. İşmevil aleyhisselam çok güçlüydü. Bir gün bir düşmanın peşine çıktı. Dediler, bu düşmanları dediler ki bu bize büyü yapıyor, askeri orduyu bozuyor, onun için biz bunu ne yapalım? Dediler biz bunu önden yakalayalım, ellerini ellerini bağlayalım, ondan sonra bize orduyu saldıramasın dediler. Ve böylece denizin bir kenarında o mübarek İşmevil aleyhissalatu vesselam sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye diye bu salavatı okuya okuya ipleri de çözüldü, bağları da çözüldü ve düşmanını tek başına yendi, galip oldu. Sallallahu ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, su elbiseyi kirden temizlediği gibi sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyenin kalbi bütün münafıklıktan tertemiz olur. İşte burada hadis-i şerifler kaynaklarıyla beraber zikrediyorum. Evet, bütün insanlar bir insana düşman olsa da onu sevmeseler de sallallahu aleyhi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme devam ederse onu sevmeyenler sevmeye başlar. Bu da önemli bir hadis-i şeriftir. Ama Allah onu sevmeden de insanlar sevmez. Demek ki Allah'ın dostlarının sevmesini seni istiyorsan sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme devam edilecektir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kim sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed derse kendine rahmet kapılarından yetmiş kapıyı açmıştır. Şu anda rahmet ne demek? Allah'ın acıması demek. Hepimizin sıkıntımız var. Hastalığımız, derdimiz, belamız, borcumuz, harcımız, herkesin kendi belası var. Şimdi burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meclisindeyiz. Yüz kere okusak yetmiş rahmet kapısı açılacak bize. yetmiş rahmet kapısı ne demek? Dünyamıza, ahiretimize yeter artar Allah'ın izniyle. Rahmeti bulacağız. İnşallahur Rahman.
Onun için Şam'dan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir adam geldi. Dedi ya Resulallah babam çok yaşlı, seni görmek istiyor. Dedi o zaman getir. Dedi ya Resulallah gözü görmüyor, nasıl getireyim? Şam nere, Medine nere? Dedi ki ona söyle yedi gece peş peşe sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem desin. Yedi gece peş peşe. Yani en az yüz kere olsa güzel olur. O zaman beni rüyada görecek, benden hadis de rivayet edecek dedi. Rüyada ona hadis öğreteceğim. Hakikaten o zat gitti Şam'a, babası bunu yaptı ve o zat ondan sonra